Going back.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P'deyiz arkadaşlar. Minecraft P'de ne yapacağız arkadaşlar? Minecraft P'de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu komutları göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hani Minecraft'ın en eski sürümlerinde Game Mode'a falan, yani Creative'e geçmek için oyundan çıkıyorduk. Oyundan çıktıktan sonra orada hayatta kalma vardı. Creative vardı. Mesela gösterebilirim. Ayarlar diyoruz. Biraz kasıyor arkadaşlar. Kişisel oyun modu, yaratıcı. Varsayılan oyun modu, yaratıcı. Tabi bu buradan ayarlanmıyor. Yani bunu şimdi hayatta kalmaya getirsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hayatta kalmaya geçmez yani. Mesela hayatta kalma. Ana geçti lan. Ben bunu sadece komutlarla oluyor biliyordum ama demek ki bunu düzeltmişler. Güzel. Evet, şu an hayatta kalma moduna gerçekten geçtik. Demek ki bunu düzeltmişler çünkü bir önceki sürümde yoktu bu. Aslında iyi olmuş ama şöyle bir şey var. Şimdi ta ayarlara gideceğim de onu yapacağım da bu çok uzun meseleler. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İlk önce bu simgeyi yapıyoruz. Hemen burada komut listesi çıkıyor. Mesela game mode ya da clear. Clear dediğimizde envanterimizi temizliyoruz arkadaşlar. Envanterimize baktığımızda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi clear envanterimizi temizliyor arkadaşlar. Bu şekilde clear yazdığımızda envanterimiz temizleniyor. Bir de yağmur komutu var ama yağmur komutunu unuttum ben. Aklımda kalan sadece game mode C falan. Yağmur komutunu unuttum. Yağmur komutunu bilmiyorum. Game mode S yazdığımızda game mode S yazdığımızda arkadaşlar S survival çıkıyor. Yani survivor çıkıyor arkadaşlar. Enter'ladığımızda hayatta kalma moduna ayarlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık hayatta kalma modundayız. Şöyle atlasak kendimizi atamıyoruz ya. Evet, inek ne haber? Şimdi game mode S yaptığımızda şey saymay var, bakın burada. Bir sürü komut var arkadaşlar. Clear, clone, connect, diyor, default, effect. Yani default sanırım sürüm. Effect, extrude, game mode, game rule, game give, help, kill, ölüm, MSG, play, sound, trap, falan filan, işte onların ne işe yarıyor onları bilmiyorum da. Şimdi game mode C yaptığımızda Creative'e geçiyoruz arkadaşlar. Böyle yeni Minecraft sürümlerinde bu vardı. Ama artık şöyle de bir şey yapmışlar. Düzeltmişler bunu. Kişisel oyun moduna girdiğimizde şurada kişisel oyun modu var. Onu yaratıcı. Şimdi yaratıcı. Onu hayatta kalma yaptığımızda hayatta kalma olur. Macera yaptığımızda macera. Maceranın ne olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum. Hemen yapalım, macera yapalım. Gördüğünüz gibi yine şöyle toprağı nasıl kıracağız? Durun. Videoyu durdurayım ben hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın macerada toprağa hiçbir şey yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi macera ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor derseniz yarıyor tabii ki. Toprağı elimize kıramıyoruz. Yani toprağı kırıyorduk biliyorsunuz. Toprak elle kırılıyordu. Misal ağacı da kıramıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şeyi macera modunda hiçbir şeyi kıramıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey. Şu ot. Ot da dahil buna hiçbir şey kırılmıyor. Ne alaka? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar macera modunda sadece koşmak, hayatta kalmak ve bir mağaraya sığınmak. İneklere vurabiliyoruz mu bakalım? Lan inek gel lan buraya. İnek. Evet, ineğe vurabiliyoruz. O yüzden et kesip yiyebilirsiniz. Yoksa bunun dışında toprağa kazamazsınız. Yerin altına da gidemezsiniz. Kazmayla yapılıyor mu acaba? Kazmayla nasıl yapılsın ki? Sonuçta ağaç kesemiyoruz yani. Ağaç kesemeyince kazma da yapamayız. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar vuruyorum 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 kırılmıyor. Macera modu böyle bir şey arkadaşlar. Macera yaşamak için macera modunu aldığınızda hiçbir şey kıramazsınız. Game moda geçip bir ev yapabilirsiniz ancak. Yani mesela böyle bir mağara. La bu mağaraya da şimdi böyle Survivor'dayken giremem.
Game mode C yapalım. Ne? Artık kırabiliriz. O sadece macera modunda geçer. Oha. Aşağıda bir şey mi var lan? Yokmuş. O sadece macera modunda geçerli arkadaşlar. Onun dışında macera moduna geçmek için ne yapabiliriz acaba? Sanıyorsam gerek yok macera moduna. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Komutları gösterdim size arkadaşlar. Macera modunu gösterdim ve komut listesini gösterdim arkadaşlar. Komut listesinin hepsini görmek için şuraya yardım ya da yardım yaza bu için yardım seçeneğini deneyin. Denedik ya oğlum. Tamam. Help. Help yazacağız herhalde. Türkçe kabul etmiyor bu. Gavur oğlu gavur. Help. Aynen help. Gördüğünüz gibi help yazdık. İpucu: bir komut girerken komut veya argümanlarının ne dedi olan? Heh. Bir komut girerken komut veya argümanlarının otomatik olarak tamamlanması için tab tuşunu kullanın. Tab map onu bir şey dedi işte. Şuraya bakın, dünyanın yazısı çıktı. Clear, player, target, nitename. Oğlum bunları niye Türkçe yazmıyorsunuz lan? Evet. Bir sürü böyle şey çıktı. Bir durduruyorum arkadaşlar, geri. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz derken <clears throat> bu videonun da bu sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün size komut listesini ve macera modunu gösterdim arkadaşlar. Ayarlardan yapılması mümkün değildi ama son sürümde düzeltmişler bunu arkadaşlar. Evet, dün gün batımıyla birlikte videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.